Şuradan başlayalım mı? Ee, çok önemli bir sorun su sorunu. Ya e, gerçekten su sıkıntısı ne durumda? Ee, Ankara'da şu anda bir su sorunu var mı Sayın Başkan?
Olmaz mı? Ankara çok ciddi bir tehlike altında. Ee, şu anda Kesik Köprüyü saymazsak elli dört, elli üç, elli dört günlük suyumuz var. Ondan sonra su yok Ankara'da. Tabii, tabii elli dört günlük.
elli dört günlük.
Ama e, Cenab-ı Allah su verir, bu çoğalır. Buna bir diyeceğim yok. Ama şu an için bu kadar. Kesik Köprüyü de sayacak olursak yüzde yirmi bir su veriyorlar Kesik Köprü'den. Yani günde bir milyon yedi yüz bin metreküp su ihtiyacı var Ankara'nın şu anda. E, dört yüz seksen beş bin metreküp falan su veriyorlar Kesik Köprü'den. Aslında yedi yüz elli bin vermeleri lazım. Kendileri hatları bozduğu için veremiyor. Yeri geldiği zaman anlatırım. Dolayısıyla oradan yani e, Çamlıdere ve Kurtboğazı'nda su bittiği zaman Kesik Köprü'den gelecek suya mahkum olacağız. O su da Ankara'nın su ihtiyacını yüzde yirmi civarında karşılayacak.
Yani yetmeyecek.
Bu da ne demektir? Bu da ne demektir? Beş günde bir su içeceğiz. İçemeyeceğiz de su gelecek.
Ya siz çok ciddi bir sorundan bahsediyorsunuz şu anda.
Tabii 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 bahsediyorum.
Yani Ankaralı elli dört gün sonra susuz kalabilir.
Tabii tabii. Hayır, şu andaki ASKİ'nin vermiş olduğu rakamları bir nokta yediye bölüyoruz. Çünkü bir milyon yedi yüz bin metrekare e, çıkıyor meydana. Bu kadar basit.
Yani e, valla korkmaya başladım, yalan söylemeyeyim.
Tabii korkacaksın.
Çünkü gerçekten e, üzülüyorum da bir Ankaralı olarak. Ama bugün size hayli başlık soracağız dedik. E, şimdi ben şuradan devam etmek istiyorum ya Sayın Başkan. Bir su sorunu var, evet.
Evet.
E, peki Mansur Yavaş e, hiç mi bir yatırım yapmadı? Yani, e, yani su konusunda siz neler yaptınız, o neler yaptı da bu hale geldik biz?
Şöyle söyleyeyim, Mansur Yavaş'ın Ankara'da su konusunda yaptığı hiçbir şey yok.
Hiç mi?
Hiçbir şey yok. Sadece, sadece Polatlı'ya su götüreceğim dedi, hatırlıyorsunuz. Polatlı'ya su götürmek için yüz kilometrelik bir hat e, İvedik'ten ta Polatlı'ya yapmaya karar verdi ve başladı. Fakat enteresan olan şey şu, çok yanlış bir proje. Hatta ben onu daha sonra bir notlarımın arasına almıştım. Ee,
Polatlı.
Polatlı, Polatlı, evet. Dört olacak galiba.
Hı. Arkadaşlarım ekrana getiriyorlar şimdi.
Hah, şimdi bakın arkadaşlar, eğer ekrana ee, on dokuz nolu bir fotoğrafı verirlerse, on dokuz nolu fotoğrafı verirlerse vatandaşlarımıza bir şey izah edeceğim. Bakın geldi ekrana şu anda.
Evet.
Şimdi e, burada e, üst kısımda bakın sarıyı takip etsinler. En üst kısımda baraj var. E, bu baraj Gökpınar Barajı.
Polatlı'nın üstünde kalıyor. Yaklaşık yetmiş kilometre yanlış hatırlamıyorsam. Oradan su cazibe ile Polatlı'ya geliyor. Oradan bağlanması lazım suyun ki herhangi bir masraf olmasın. Halbuki Ankara'dan beş ayrı pompadan pompalayarak Polatlı'ya çıkaracaklar İvedik'e. Bu çok büyük bir ekonomik masraf. Ben e, D S ile anlaştım ve D S'yi bu e, Gökpınar Barajı'na başladı. Ya mübarek adamı oradan hazır bağlasana. Tık deyip aşağı indirsene. Bir kuruş para vermesene. Hayır. Ben Ankara'dan götürürüm. Niye ben götürdüğünü çok iyi biliyorum. Yüzde yüz biliyorum. Ama ispat edemem. Bak ne diyorum. Yüzde yüz biliyorum. Neden bu işin buraya verildiğini. Ve e, şu ana kadar da bakın e, dokuz yüz günde bitirilecek diye halka söz verdiler. Temelini attılar. beş sene geçti aradan. Tam beş sene geçti. Hala bitmedi Polatlı.
Nasıl yani beş yıldır devam ediyor ve bitmedi mi?
Evet. Bitmedi. Bu kadar anlatayım, burada keseyim.
Niye peki bitmiyor olabilir?
Beceriksizlik, çapsızlık, kabiliyetsizlik. Bak biraz sonra anlatacağım ben. Ben mesela Kurtboğazı'ndan e, İvedik'e e, ishale hattı yaptım. iki bin iki yüzlük. iki bin iki yüz ne demek? iki metre yirmi santim genişliğinde içinden rahatlıkla yürüyeceğiniz dev boru. E, kırk üç nokta yedi kilometreydi. Bak kırk üç nokta yedi kilometreydi. kırk üç nokta yedi kilometrelik yeri o zaman hiç unutmam. E, çağırdım müteahhidi. Arkadaş on tane ekip kuracaksın. on ekip her biri dörder kilometre yapacak. Ve burayı dört beş ay içerisinde bitireceksin. dört buçuk ayda bitirdiler arkadaş. kırk üç kilometre yeri. Bunun borusu benimki kadar büyük de değil. Tamam, benimkinin iki katı yüz kilometre. E tamam kardeşim, sen de dokuz ayda bitir. Değil de dokuz ayda bitir. beş seneden beri niye bitiremedin?
İşte niye karşımıza bu soru çıkıyor?
Kabiliyetsiz ya, vallahi kabiliyetsiz ya, yeminle söylüyorum ya. Bilmiyor işi. Ben biraz sonra size göstereceğim Kavşakkaya'da, pardon şeyde, e, Kesik Köprü'de. Ben oralara sabahtan akşama kadar defaatle giderdim. Dünyanın en hızlı projesini yaptım ya. üç yüz seksen dört kilometre boruyu, iki yirmilik boruyu, e, pardon iki yirmilik değil, e, bir altmışlık, bir seksenlik boruyu Yedi buçuk ayda bitirdim. üç yüz seksen dört kilometre. Bir dünya rekorudur. Bana ödül verdiler o konuda. Onu da göstereceğim. Yani e, işten anlarsan yaparsın bunu. İşten anlamazsan yapamazsın.
Aslında çok da net olarak sormak istiyorum. Çünkü Ankaralılar, bizleri izleyen Ankaralılar gerçekten çok merak ediyor. Bizlerin yani şu anda barajlarda ne kadar su var, ne kadar e, yeterli olacak o su? Yani gerçekten çok ciddi bir durumdan bahsediyoruz Ankara'yı bekleyen.
Biraz önce söyledim, özetleyeyim. Şu anda barajlarda kullanılabilir su rezervi barajların altı nokta doksan beşi, yüzde yediye yakını. Ne demek e, kullanılabilir e, rezerv? Bakın şurası şey, baraj. E, barajın örnek at, atarak söylüyorum. Şuraya kadar suyunu kullanabilirsin. Buradan cazibeyle şeye gelir.
Tamam.
Ama onun altına indiğin zaman getiremezsin. O ölü hacim tabir edilir. Ölü hacim olmayıp kullanılabilir, Ankara'ya getirilebilecek olan su şu anda e, Ankara'nın barajlarının yüzde altı nokta doksan beşine isabet ediyor. Bu rakamsal olarak baktığınız zaman da e, aşağı yukarı o, o tabloyu getirir mi arkadaşlar? Heh, şu anda bak geldi. elli yedi gün yazıyor. elli yedi günlük su var. Bu e, dört gün öncenin şeyi e, hesabı. Ben dört gün önce hazırladım bunu. Onun için elli yedi. Şimdi e, elli dört gün, elli üç gün falan kaldı.
Ankaralı'nın elli üç gün suyu kaldı diyebiliriz.
Su, suyu var. Başka yok. Başka yok. Şey hariç. Kesik Köprü hariç. Kesik Köprü'den de her gün yaklaşık beş yüz bin metreküp su getiriyorlar. Ama bu Ankara'nın ihtiyacının bir nokta yedinin beş yüz bini.
Yani kesik köprü zaten yeterli olmaz ama.
Yani dört günde bir su verecekler. Beş günde bir su verecekler Ankara'ya. İki ay sonra böyle giderse, ama Allah rahmet verir, iş terse döner. İnşallah döner.
İnşallah.
Onun hariç.
Ama bunun muhakkak ki bir çözümü vardır. Birazdan soracağım. İzleyenler ekrandan ayrılmasın. Hazır sizi bulmuşken yani bunun çözümü ne olabilir diye size soracağım. Ama e, ya şuna da bir değinmek istiyorum. Şimdi Ankara'yı konuşuyoruz, suyu konuşuyoruz ya.
Hı.
Bir de Sayın Başkan bu su fiyatlarını konuşalım isterim sizinle.
Hı.
Çünkü gerçekten çok önemli.
Tamam, hay hay. Hay hay konuşalım.
Benim hatırladığım e, Mansur Yavaş'ın seçim vaatlerinden birisi zaten su fiyatlarındaki e, zam olmayacak, indirim olacak söyle, söylemleri.
Evet. Evet.
E şimdi hazır sizi bulduk. Ben sormak istiyorum. Su fiyatlarını düşürmeye söz verdiğini söyleyen Mansur Yavaş. E,
Önce dinleyelim mi Mansur Yavaş'ı? Millete nasıl söz verdi?
ses verelim.
Efendim?
Ses verelim başkanım.
Ses verelim, dinleyelim. Onun arkasından rakamlarla konuşalım. Millete nasıl kazık attığını, nasıl yalan söylediğini, nasıl aldattığını birlikte görelim.
Evet. İzleyelim.
Su ucuzlayacak mı? Kesinlikle ucuzlayacak. Bakın su insan hakkıdır. Solumazsak ölürüz değil mi? Su içmezsek de ölürüz. Halkın içmek zorunda kaldığı suya yüklenmeyeceğiz. Ben Mansur Yavaş. Size söz veriyorum. Suyu ve ulaşımı ucuzlatacağım. Asli görevi budur. Belediye bunun için vardır.
Yani diyorsunuz ki ben bundan kâr etmem. Yani.
Sudan kâr edilmez. Sudan kâr edilmez.
Su ve otobüsü ucuzlatacaksınız.
Otobüs, evet.
Nasıl yapacaksınız?
Ucuzlatacağız. Evet.
Kaynağı nerede?
Su, mesela havadan para alınabilir mi? Havadan siz para alırsanız yani solumayacak, ölecek insan, insan hakkıdır. Sudan da alamazsınız çünkü insan suyu içmezse ölür, aynı hava gibidir. Yani suyun bir temin bedeli vardır ve ASKİ bunun için kurulmuştur. Bir saniye.
Ama o bir kaynak da yaratıyor belediyeye.
Kaynak yaratamazsınız sudan. Sudan kaynak yaratamazsınız.
Sudan yaratılamaz mı?
İnsan hakkıdır bakın.
Her şehirde sudan para alıyorlar.
Hayır efendim, insan hakkıdır.
Yani su bedava mı olacak Ankara'da?
Tamam, yani belediye başkanları bunu yapıyor. Bedava değil. Bakın masrafını alacaksınız.
Ne kadar azalacak mesela?
En az yüzde otuz şu anda, yani yüzde yirmi beş atık suyu yarıya düşürüyorum zaten. Yani oradan fark edecek.
Ay, Ankara'nın cebinden suya giden paranın yüzde otuzu mu gitmeyecek artık?
Evet. Gitmeyecek.
Şimdi söz,
Söylediklerinin hangisini yaptı?
yani seçim vaadiydi, yapmadı.
Hiçbirini yapmadı. Hepsi, ama insanları aldatmak üzerine seçim vaadi olur mu Melisa ya? Allah aşkına ya. İnsanlara yalan söyleyip oy alıyor ya. Ve insanlar buna inanıyor. Bir belediye başkanlığı bunları söylerse belediye başkanlığına inanılır. İnanıyor. Şimdi arkadan ee, üç tane bant daha var. Tek tek koyalım lütfen.
Verelim.
Bundan sonrasını koyalım. Evet, sesi açalım.
Suyu ve ulaşımı ucuzlatacağım. Köylerde su parasını iki üç kuruşa indiriyoruz. Köylerde su parasını iki üç kuruşa indiriyoruz. Köylerde su parasını iki üç kuruşa indiriyoruz. Bu yılda bir e, görüşülüyor su tarifesi. Kasım ayındaki e, mecliste görüşülecek. Kasım ayındaki meclisten görüşülür görüşülmez hemen e, birinci aydan geçerli olmak üzere, yılbaşından geçerli olmak üzere suda önemli bir indirim yapacağız. Onun oranını mecliste birlikte kararlaştıracağız.
iki bin yirmi yılında diyorsunuz.
Evet, iki bin yirmi yılında. Su Cenab-ı Allah'ın hepimize bir nimetidir. Nasıl havayı solurken para vermiyorsak, suyu içerken de normalde vermememiz lazım. Ancak bütün dünyada şu kabul edilmiş. Suyu getirme masrafı artı üzerine uygun bir para vermek suretiyle suyu vereceksiniz. Dolayısıyla biz su parasını tayin ederken maliyet artı çok cüzi bir karla vermeye devam edeceğiz. Köylerde su parasını iki üç kuruşa indiriyoruz. Zaten onlarda bizim bir hakkımız yok.
Su ya da ulaşım fiyatlarında indirim yapacak mısınız?
Suya bakacağız tekrar.
Seçilirseniz.
Çünkü suda indirim yüzde elliyi buldu. Binasını, tesisatını yenileyen eski binalara suyu indirimli vereceğiz. Ben diyorum ki köylere zaten bizim hakkımız yok. iki üç kuruşa suyu verelim.
Biz de e, Kızılırmak suyunu şöyle değerlendirmeyi düşünüyoruz.
Siz ne yapacaksınız?
Madem yapıldı, onu oradan kaldıracak halimiz yok. E, onu Mogan Gölü'ne vermek suretiyle orada bin kilometre kare e, inşallah e, arazinin su, sulu tarıma geçmesini sağlayacağız. Ankara'da tabii e, su maliyetini düşürmenin bir diğer yolu kayıp kaçak e, çok fazla. E, yerin altına giden sular da var ama bugün Akıllı Ankara projesiyle dijital bir şekilde bunları takip etmem, etmek mümkün. Bunu ne kadar azaltırsanız su maliyetiniz azalıyor. Ee, Ankara'da da tesisatlar eski mahallelerde çok çok eski. Dolayısıyla geride suyu verildiği zaman da yine evlerde belki de musluktan sağlıklı içmek zor olacak. Ee, evlerindeki tesisatı değiştirenlere de bir indirim yapacağız belirli bir sürede ki onlar musluktan içen e, gelen suyu içsinler.
Vatandaştan en çok suyu su fiyatlarını düşüreceğiz diyerek oy istemiş.
Şimdi bak. Tabii. Tabii. Şimdi bak ben buraya not aldım. Ne dedi? Ee, Kasım yılbaşında yeni indirim yapıyoruz dedi. Yaptı mı? Hayır. Yalan. Hava solurken <clears throat> para vermiyoruz. Su içerken de para vermeyeceğiz dedi. Veriyor muyuz para? Veriyoruz. Yalan. Ee, suyu getirme masrafının üzerine e, maliyet için çok cüzi bir para koyacağız ve öyle vereceğiz e, vatandaşa dedi. Öyle mi oldu? Hayır. Ee, seçim yapılmadan önce AK Parti önerge verdi. Vermiş olduğu önergeyle dedi ki fiyatlar pahalı, yarı yarıya indirelim. Önerge AK Parti'de olduğu için çoğunluk o zaman aşağı kabul edildi ve aşağı indi. Mansur Yavaş ne dedi? Ben dedi şimdi dedi yardımları kesmek zorundayım, param yok dedi. Milleti tehdit etti. Ondan sonra e, arkasından mahkemeye gitti. Mahkemeye dedi ki bir bilirkişi tayin edin, maliyeti tespit edelim. Ve bilirkişi, şimdi biraz sonra tablo olarak da göstereceğim şey e, size, maliyeti tespit etti. dokuz lira elli dokuz kuruş. dokuz lira elli dokuz kuruş diye e, şey etti. Ne derler ona, tespit etti.
Tespit etti.
Şimdi e, iki bin yirmi üç, tabii bu iki bin yirmi ikide oldu bu hadise. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beşteki e, tüfe, o, üfe olanları e, kırk dört, yirmi sekiz, yirmi üç olarak tecelli etti. Üfe ile güncellediğimiz zaman bugün su fiyatının on dokuz lira olması gerekiyor. on dokuz lira olması gerekiyor.
E, lütfen arkadaşlar onu koy, e, koysunlar. Tam da gösterelim o tabloyu.
Tabloyu
Eylül iki bin yirmi iki diye başlayan tabloyu koyar mısınız lütfen?
yirmi yirmi bir olarak gözüküyor.
Koyabildiler mi? Bilemiyorum.
Getiriyor arkadaşlar.
Heh.
Ekranda şu anda.
Heh. Bakın e, görüyorsunuz ne diyor orada? Eylül iki bin yirmi ikide Mansur Yavaş'ın yaptırdığı bilirkişi raporunda ortalama su fiyatı, dikkat et, dokuz lira elli dokuz kuruş. Kim tespit ettirmiş? Mansur.
Bilirkişi tarafından Mansur Bey.
Mansur tespit ettirmiş. Biz istemedik. Tespit ettirmeyi isteyen kendisi. Ondan sonra e, altta e, üf, üfe ve üfe oranlarına göre yıllar itibariyle rakamı yüksel, maliyetin e, rakamının tespit edilmesi lazım. iki bin yirmi üçte on üç lira, iki bin yirmi dörtte on altı lira, iki bin yirmi beşte on dokuz lira olması lazım. Şu anda Eylül ayı iki bin yirmi beş ortalaması su fiyatı yüz otuz bir lira ortalaması. Su parası tam altı kat pahalı. altı kat pahalı. Bak arkada altta örnek verdim fatura maliyeti. yirmi metreküp su harcayan şeyde e, bugünkü e, yani Mansur'un iddia ettiği gibi maliyet üzerinden hesap edilecek olsak vermen gereken para üç yüz seksen lira. Ama vatandaştan aldığına kadar iki bin altı yüz yirmi lira. yirmi metreküpe. otuz metreküp olursa on dokuz lira maliyetten beş yüz yetmiş lira ödemesi lazım. Ne kadar ödüyor? altı bin beş yüz doksan lira ödüyor. on bir kat fazla. otuz metreküp olunca. Gittikçe fiyat artıyor ya.
Hı hı. Hı hı.
otuz. Ee, yani böyle bir şeyi kabul edebilmek kesinlikle ve kesinlikle mümkün değil. İkinci tabloyu koyar mısınız lütfen? Ankara halkına su kazığı diye.
Fotoğraf yirmi bir geldi şu anda ekranda.
Bakın orada diyoruz ki Mansur Yavaş'ın Ankara halkına su kazığı, su fiyatlarındaki artış. Melih Gökçek'in belediye başkanlığını bıraktığı tarih olan iki bin on yedide su fiyatı dört lira sıfır sekiz kuruş. Tamam mı? Ee, şimdi Eylül iki bin yirmi beşte sıfır on beş metreküp kırk üç lira doksan dört. kırk, arkalarını okumayayım, kırk üç lira. on altı otuz metreküp yüz otuz bir lira. otuz metreküp üzeri iki yüz on dokuz lira. Bir suyu da hesap ederken ortalamasını alacağım. Ortalaması kaç lira? yüz otuz bir T L. Peki Mansur Yavaş Melih Gökçek döneminden bu döneme kadar ne kadar zam yapmış? Ee, yüz otuz biri dört nokta sıfır sekize bölecek olursak tam otuz iki kat benden pahalı satıyor. otuz iki kat. Ondan sonra da işin edebiyatını yapıyor. Şimdi normal şartların içerisinde işte şu bu filan diyecek. E, dolar bazına bakalım.
Ha, okurla da yap.
Ha, dolar bazına bakalım. Ekim'de e, ve Eylül'deki dolar fiyatlarını koydum. Dolar bazında e, artış yapsa on bir kat artış yapması lazım. Ama ne kadar yapıyor? otuz iki kat yapıyor. Olur mu böyle bir şey? Dolardaki artış on bir kat, su fiyatındaki artış otuz iki kat. Ve resmen ve resmen şeyi e, ne derler ona, soyuyor. Bir en son getirdiğim su fiyat karşılaştırması diye bir e, çizelge daha var. Onu da koy, heh, koydunuz. Bakın şimdi burada çok enteresan bir karşılaştırma yapacağım. Vatandaşımız lütfen dikkatle dinlesin. Ekim'de yirmi yedi Ekim on yedide, yani benim belediye başkanlığını bıraktığım tarihte üç dört nokta sıfır sekizmiş şey.
Hı hı.
Ücret. Dolar bazında düşünecek olursak o zaman dolar üç elli yedi, bir nokta on dört dolara ben su veriyormuşum vatandaşa. Bunu anlattı anlattı durdu. Bu kadar pahalı veriyor Melih Gökçek. Ben çok ucuza veriyorum. Ne oldu peki? Şimdi fiyatlara bakalım. iki bin yirmi beş ortalama su fiyatı yüz otuz bir lira olduğu için kırk bir lira dolar. üç nokta on yedi dolara veriyor. Ben bir on dörde veriyorum, o üç on yediye veriyor. Tam dolar bazında benim üç katım. Ee, en düşük kademe ki e, o şeyde e, fazla bir yekün tutmuyor. bir nokta altı dolar veriyor. Yani benden e, sıfır nokta sekiz sent düşük vermiş oluyor.
Oluyor.
Ama en yüksek kademeye gelince beş nokta otuz dolara veriyor. Şimdi bakın burada ne var? Hile, işin hilesine. beş yüz haneli, üç yüz haneli, yüz haneli, bin haneli siteler var.
Hı hı.
Bu siteler to-, e, suyu toplu kullanıyorlar. Bahçelerini toplu suluyorlar. Sıcak suyu müşterek veriyorlar. Bunların istesen de istemesen de e, harcamaları otomatikman otuz metreküpü geçiyor.
Hı hı.
otuz metre mesela şöyle bir şey demiyor. Diyor ki e, oradaki kişi sayısına bölünür filan demiyor. Direkt olaraktan senin eve, bahçene, sen sitede oturuyorsun. Ne geliyorsa onu veriyorsun. Kaç liradan veriyorsun? iki yüz on dokuz liradan. Yani beş nokta otuz dolardan veriyorsun. Yeşil alanlar öldü. Pahalı olarak gelmesinin en büyük nedeni bu.
Evet.
Hile yapıyor. Şimdi bu konuda e, Osman Gökçek şey açtı. Dava açtı. E, mahkemeye gitti. Mahkeme mevcut olan bilirkişiye Mansur itiraz etmiş. Biz evet de, e, Osman Bey yazmış. Demiş ki arkadaş sen dokuz lira elli dokuz kuruş diye kendin tespit ettirdin. Buna göre, üfeye göre çıkalım, ona göre yap. Yok demiş, şimdi öyle değil. Başka şartlar var. Hangi şartlar varsa. Yani böyle bir şey yok. Hikaye. Ve mahkemeye kabul ettirmiş. Mahkemeye yeni bir bilirkişi atamış. Onu bekliyoruz. Yalnız Mansur Bey'in Ee, bu mahkemelerde eli avukatlar vasıtasıyla bayağı uzun. Şimdi bütün Ankara bunun indirilmesini bekliyor.
Yani siz de e, AK Parti Ankara Milletvekili Osman Gökçek de gerçekten hani peşini bırakmıyor diyebiliriz.
Tabii peşini bırakmayacak.
E, bunu
Peki son cümle burada. Ee, su hakkı parayla alınmaz deniyordu. Toplam yaptığı zam benim dönemimden bugüne kadar yüzdeye vuracak olursak yüzde üç bin iki yüz zam yaptı. Yüzde üç bin iki yüz zam yaptı.
ki suya zam olmamalı diyen
Olmamalı diyen kendisi, karşı çıkan kendisi, isyan eden kendisi.
kendisiydi.
Ankara'ya normal... <clears throat> Şimdi ne demişti? Çeşmelerden içilecek su akacak. Kendisi biraz önce duyduk. Nerede akıyor? E, borularını yeniye, yenileyenlere ucuz su verecektim diyor. Nerede verdi? Nerede indirdi? Yok böyle bir şey ki. Yani öyle bir kaide de çıkartmadı. Öyle bir tatbikat da yapmadı. Gelir gelmez su fiyatlarını da indireceğim dedi. üç bin iki yüz çıkartmış. E, kesik köprü suyu zehirli dedi. Zehirli suyu millete veriyor.
Ki zehirli olduğunu düşünüyorsa niye veriyor şu anda?
Ha gerçi. Ay okumuş gerçi yani. <laughs> Okuduğu için halletmiş işi.
Ha, siz okumuş üflemiş diyorsun.
Üflemiş evet. Ee, köylere hakkımız yok diyor. İki kuruşa, üç kuruşa verilmesi lazım diyor. Köylüler perişan. Ee, hani su insan hakkıdır. Sudan, suyun e, üzerine maliyete <coughs> cüzi bir kar konulur deniyordun. Şu anda maliyetin altı katına satılıyor. Ve Ankara yeşillensin derken Ankara'ların üzeri tamamen kapatılıyor. Şimdi Mansur'a buradan bir sual soruyorum. Mansur Yavaş, harbi bir cevap ver bana. Türkiye'nin en pahalı suyunu sattığın için mutlu musun? Kendini başarılı görüyor musun? Yarın bir basın toplantısı yap. Bu Melih Gökçek atıyor kardeşim de. De hadi. Hele hele bir ekrana gel. Şimdi mesela katıl şurada televizyona. Ya Melih atıyorsun de ya. Ben kaç defa sevgili seyirciler davet ettim Mansur Yavaş'ı. Dedim gelin gel senden yüzde yüz tartışalım. Ya ben yalan söylüyorum ya, ya sen yalan söylüyorsun. Kimin yalan söylediği ortaya çıksın. Bütün dokümanlar sende. Dokümanlar sende olduğuna göre beni mahcup edersin. Hadi gel. Nerede gelecek? Mangal gibi bir yürek ister.